Sevgili gençler merhaba. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bizim sizlere gerçekten sözümüz var. Bizim sizlerden beklentilerimiz var. Öncelikle şunu ifade edeyim ki sizin hayata en iyi şekilde hazırlanmanız, bu ülkenin geleceği olan sizlerin en iyi şekilde bu yılları değerlendirmeniz bizim için çok kıymetli ve değerli. Tabii bu sürecinize her aşamada destek vermek Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bizim en önemli sorumluluklarımızdan bir tanesi. Her konuda opsiyonlarımız olabilir ama bu konuda asla opsiyonumuzun olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Ve hepinizin bildiği gibi daha önce sizin sürecinize destek vermek, eğitim hayatınıza destek vermek için 5000 meslek lisesi, 5000 üniversite öğrencimize, toplamda 10.000 öğrencimize burs desteği sözümüz vardı. Ve burslarınız an itibariyle hesabınızda. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın, harcayın. Sizden bir tane beklentim var. Bir abiniz olarak, bir belediye başkanınız olarak. Derslerinizde başarılı olmanız, notlarınızı çok iyi getirmeniz, anne ve babalarınızın yüzünü güldürmeniz, hayata en iyi şekilde hazırlanmanız ve ülkemizin geleceğini çok daha sağlam temellerde inşa etmek adına da gayret ortaya koymanız. Hepinize başarılar diliyorum.
Bursa için canla başla.